Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacak diye sorarsanız şöyle az bir ufak ufak bir yuha yapalım dedim. Yuhasız olmuyor. Bulgur pilavında, patlıcanla, patlıcanla canımız istedi. Öbür ekmeği yiye yiye arkadaşlar, bazlama yiye yiye, kaylan hamuru yiye yiye. Biraz yuha yapacağım. Yani diyelim. Şöyle ilana ocağıma ayarladım. Güzelce ne? Şimdi yuha yapacağız. Şöylece koyalım. Bir kere bir daha uğraşmayacağım. Bir karayım bir kereyle kalacağım anladın mı?
Günay abla çok güzel hamur yoğuruyormuş. Ben duydum.
Lan hepsini koyma.
Dur lan ne olur. On.
Yoğurması zor olur anne.
Yok yok şimdi karadım ben onu dur tamam.
Anne içine ne koyacaksın?
Size su.
Bitmiş.
Tuz.
Heh, hı hı.
Tuz. Zaten şey tuzlu.
Başka hiçbir şey yok kızım. Şimdi Günay sen bana az az bir koy. Tamam. Sonra yine sonra dizin.
Anam dizim.
Arkadaşlar bunlar peş peşe iş yapınca he- hepsi yorgun.
Yok hayır ben düştüm.
Dün bazlama yaptık.
Dizimi şey yaptım şişti bak.
Aa,
Düştüm demin.
geçmiş olsun.
Nazar çıkmış. Koy koy koy.
Vallahi billahi.
Bismillah. Koy.
Günay ablayı buralı yaptık arkadaşlar.
Kaylan onu da alıştırdık arkadaşlar.
Ben şimdi kendime dışarıda bir de ocak yapacağım. Seneye kimseye yükümü vermeyeceğim. Kendi evimde yapar ederim.
Ha.
Güzelce ne de olacak diyorum değil mi?
İyi.
Yaparız. Ocak iyi olur. Oraya bir şey çevir.
Ocak yapacağım ben oraya, evimi oraya.
Ocak ocak. Şeye olur orada. Ocak ocak. Bir tane çevireceğim.
Nereye?
Şey aldırttır. Şş, büyük toprak saç. Makbul abla bir ara kullandıydı. Koy.
Yo ben kendime bir tane saçlı şey alacağım. Seneye yufkamı da yapmak için.
Arkadaşlar sohbetlerine doyum olmuyor.
Baksana.
Olmadı ablamları çağırırım köye getiririm. Onlarla yufkamı da yaparım.
Şeyi diyor. Senin e, mak
Böyle biri evet diyecek, biri hayır diyecek, biri burun kıvırtacak. Ben ona hiç gelemem. Vallahi ben gelemem abla.
ben de gelemedim.
Aa, ben gelemem. Ya eve yapıldı mı yapılır, yapılmadı mı ben yapamam dersin çekilirsin köşeye.
Evet. Evet.
Koy.
Ben buna hiç gelemem. Ha benim adamım var. Yeter ki ben çağırayım.
Arama olur da bizde de burada.
Ablamlarımı çağırırım. Büyük saç var. Böyle aynı odunu ver altına.
Yapılır. Oh.
Üstü de saç.
Koy.
Annemle öyle yapmıştık. Annem aldı başkasına verdi.
Hamuru güzelce ne? Şöyle biraz dedik cıvık olsun ki açılması kolay olsun. Biraz zorlandım bu arada. Yakacaklarımızı şöyle getirdim odunumu modunumu.
Arkadaşlar odun çalı çırpı. Daha iyi olmuş.
Biraz daha şeyimiz var kızım. Çalı çırpı da var. Hamuru yoğurayım annem. Arkadaşlarımızı sıkmayak. Pezalıken, açarken biraz o zaman görüşelim olur mu yavrum?
Arkadaşlar bu şekilde annem hamuru güzelce yoğuruyor. Bu arada ben azıcık hastayım. Anneme pek yardım edemiyorum. Sesimden anlıyorsunuzdur zaten.
Zaten hasta hocam.
Annemle biz hasta vakit iş yapacağı
Ben
Onlar da tezi biz de pazı.
Anam şu
çakmak.
Öyle mi oluyor?
kapıdaları da çek. Misafir geliyor.
Pazı tutuyoruz yani.
Çakmağı getirdiniz mi Satı teyze? Ateş diyor mu?
Ben gittim ha çakmak burada masanın üstünde.
Gülcan Satı teyzeme çakmağı bir altına sen yakıver yavrum. Kadıncağız aşağı şey yapmasın hadi yavrum.
Hadi Gülcan.
Heh. Yine de Allah razı olsun. Yaşlık şeyiyle bir kere değil bin kere.
Ne güzel alıyorsunuz peziyi.
Tezi saçımız ufak ya ufak. Pek büyüyor. Kaçmayacağız biz kızım zaten. Adamımız az, kendimiz.
Yalnız Güney abla da marifetli canım o da biliyor bu işi.
Yo yo maşallah.
Olsun. Ee,
Abotlar
Nazar değmesin.
ee.
yanacak.
Abartmayın, abartmayın.
Kâr
<laughs> Ne güzel diyor.
He?
Abartmaya gerek yok.
Yo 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 şey değil canım koylu kız olur da bilmez mi kızım?
Yani ille.
Bilir canım.
Koylu kız olunca. Şöyle alabiliyor mu ikiye alıyorsun hala?
He, böyle.
Aha, öyle
Tamam yanacak
Ben
güzel oluyor.
tamam.
erişteye kadar erişteyi açıyorum da.
Bir şeyi boşalacak gitmesin öte gitme.
Ver bana biraz hamur.
Daha ekmeği hiç o kadar büyük açmadım.
Yanında hamur.
Hiç.
Günay. Şunu şuna ben
Anam çünkü bize hiç öyle fırsat vermedi biliyor musun?
vermedim.
Kızım biz köydeyiz. E benim kızlar hiç bilmiyorlar.
Neyi?
Yok biz mesela yapmak istediğimizde hani mesela ufak açıyoruz ya hani sen ufak aç yetişmiyor gibisine.
Evet o çok iyi oluyor biliyor musun?
Az bir şey açıyordun aslında o iyi olmuyor.
Yuf.
Çünkü tamamını öğrenemiyorsun aslında.
Ama bir yandan da yufka açarken o küçük küçük
Kızım bir yol böyle küçüğünü açarsan bir
Elin alışıyor.
koymak açan kişi için çok iyi.
yolda büyüğünü açarsın. O zaman öğrenirsin.
Değil mi?
İşte o zaman hiç
Aynen.
Öğrenemeyecek bir şey yok bunun.
Evet.
Yani şey yok ya marifeti yok.
öyle şey diyor.
Sadece bir çevirmeyecek.
Onu da güzelce bastırmadan
Poşet
Ha, onu da
Ama
bulacağım.
sen
oklavana.
açamıyoruz.
yapabilirsin ya.
Kurumasın diye poşet getir de poşet geçirek kuzum ben.
Ben poşet getirdim Gülcan sana zahmet şu poşeti anneme ver.
Getirdin mi? Tamam. Poşet kaç saklanmasın.
Siz o zaman güzelce pezilerinizi alın.
Bir de şey mi getirsin?
Anne ya sen nasıl Çorumlusun ha?
Yapmaya başladığınızda.
Niye?
Sen yaptığın Çorumlu yapmaz. Hasta hasta iş mi yapılır? Ah.
Yo yo iyi olun kızım iyi gelir yavrum.
He he iyi gelir. Odun şimdi boğazımız
Vallahi iyi gelir.
Baban yokken buğday lazım.
kırılacak.
Burada yeniliyor kızım.
He he. Her zaman her zaman.
Onu demiyorum bu hastayken diyorum.
Bugün bir yapıldı mı yapılır bak.
Öyle.
Bir şey oldu mu yapılır.
Hey.
Satı teyze bir daha da dedi ya bu bakkaldan insan bakıyor bak bulgur bir şey yok idi yok iki saat biz de başladık yavrum etmeye
Ben de gidem yemeklerinizi hazırlayayım.
Benim
güzel de açılıyor annem. Bugün arkadaş biraz şöyle dedik gece oldu ama biz işte böyleyiz öğlenleyin hamur oturduk ha Satı teyze. Tembel karlar böyle mi oluyor?
Biter biter Allah'a şükür.
Biter az da.
Lambaya güvendik değil mi Günay?
Şey olur. O da biter.
He he olur.
Önlük alaydın ya Güney abla önüne.
Acelemiz yok. Arkamızda koşturan yok.
Okula gidelim yok.
Küçük bebe belliğimiz de yok. Ha, yavaş yavaş yaparız.
Anne şu küçük ama.
Heh. Ufak olsun olsun bir şey olmaz.
Ekle üstüne un ekle şey e,
Şuradan
He he.
hamur ekle kızım.
al da onu ekle.
Bir şey olmaz kızım.
Un demişim hamur ekle.
Gideriz.
Aman hiç dönesim gelmedi.
Onu da öyle deriz kızım.
Tam adamına diyorsunuz tembel o tembel.
Kim?
Sen benden daha sağlamsın yalnız farkında mısın?
Ben mi sağlamım?
Yani az önce bana bağırmaya benzemez o.
Satı teyzesi. Şalvarlı gelin oldu.
Şalvar da yalnız inceymiş.
Şal var mı?
Azıcık
Şalvar iyiymiş
Babam aldı babam.
Bu babanın aldığı şalvar mı?
He he.
He.
Değiştirmedi mi?
Yok deli üç tane yırtık.
Ben giyiyorum.
Satı teyze. Adamcağız gitmiş. Hatun bir şalvarı giysin değil güzel şunu almış. Üç tane de yırtığı var.
Ya kuş gözü gibi.
Çıkma dur o zaman çıkma.
E?
Çıkma dur o zaman.
Bilmiyorum vallahi az da değil.
Acente değildir çıkma dur.
Kız 100 lira da para vermiş kız.
Ben hamuru bir daha yoğuruyorum ha.
He?
100 lira da para vermiş.
Bir tanesini.
Kızım öyle yapma yapma
He vallahi.
Ay
aşkım.
Sen iyi almışsın artmış
hey.
İyice sertleşir.
ha.
Ben 60 aldım.
Ama diğer türlü daha şey.
Benim şalvarımı giydin mi baktın mı?
Yo senin şalvarını görmedim de aslında senden
Hiç giymedim daha.
görmedim.
Seninki de mi yırtık?
Yo benim güzel.
Seni gidemiyorum.
Yapmış.
Vallahi değil ekmek anca değil iyi ya.
Biraz daha.
Fazla alan da sensin kız.
Yo yo kalın oluyor olması iyi. Bu iyi ha Satı teyze bu ekmek iyi.
Fazla alan.
Biraz daha büyük olabilir.
Yo yo açamıyor zaten anca sus.
Açamıyor. Açamıyorsun sen de.
Yeter ufak ufak güzel oluyor.
Ben sana söyleyeyim anam niye küçük bez aldırıyor ince olsun diye. Büyük beze olunca.
Aynı büyük yaptığında saçlıyor.
Buna açtım böyle üç kişi olacak ha Satı teyze.
Biraz. Ne alaka?
İki tam kare.
Zaten açıyorsun.
Yo yo kare iki iyi iyi.
Birazcık daha ben kendimkine birazcık daha bundan vereyim. Az bir şey bundan.
Adam olacak o zaman yavrum üç kişi açacak o zaman.
Ne alaka abla kız?
He?
Aynı sonuçta açıyorsun.
Öyle olmuyor olmuyor işte.
Aynı olacak. Değil mi?
Biraz şeyli toklu olacak.
Yo yo iyi benim.
He he.
Günay, ezik bir ne gider şurada ne olacak ha ya?
Yani işte.
Bir şey olmaz. Toplu bir şekilde toplu bir şekilde hastalanırız artık koyun koyuna yatarız ne
Ondan bir şey olmaz he.
Ne olacak?
yapak?
Aha Günay ablama geçer benden. Ona...
Eh.
Bak hala bir. Burayı sana satacak bu günay.
Gülcan bana sattı.
Ya elden ele de pek veriyor görüyor musun?
Gizem'e satmış. Başka kime satacak bilmiyor.
Kız ama anamıyor da değil mi?
Sıra bende.
Sıra sende mi?
Günay abla şunu önce alırsın tamam mı?
Arkadaşlar Gülcan da burada bir şeyini
Ya.
Onlar küçük poşet.
açıyor ki yumuşasın diye onlara
Ha?
Bak
Öyle dersin tamam.
yardımcı oluyor.
onlar çok güzel açmışsın.
Normalde şöyle açacağım da anam.
Gülcan.
Ha ananı boş ver.
Aa, Bak bak ana boş ver deme.
Anan konuşuyor.
Listir gibi oluyor Günay.
Onlar kız açmadı ki öyle büyütmedi ki küçücüktü onlar.
Ha yo işte şey yapıyor öyle.
Yo ha küçücük onlar.
Olsun elden ele de yavrum.
E büyütmedi ki.
Annem açıyor onları arkadaşlar anne.
Ya kendi açıyor kendi hatası bizim üstümüze yüklüyor.
Yo yo şöyle elden ele şey yapıyor.
Heh değil mi?
Ben normalde şöyle.
Ee, biz sana sağlam veriyoruz.
Sağlam verdiğim önemli değil. Oraya gitmesi önemli. Kurbanım.
E tamam sen gönderiyorsun oraya.
Sen açıyorsun zaten. Anne niye millete suç atıyorsun?
Yani sen büyütüyorsun. Sen büyütüyorsun. Sen inceltiyorsun.
Ulan bana bir taktı kız.
He?
Sana
Ben de taktım sana.
Aman.
niye takayım? Ben normal veriyorum ha. Normal verdim sana. Aa.
Şunu iyice kız.
Ana!
Ele.
Desene kız ağzın şöyle burun diye.
E dedim.
Bunu hep zaten çektim deme.
Ben niye böyle?
Sen kendini dağıttın bugün.
Öyle, öyle etti değil mi?
Ay anam anam.
Ulan iyice şey yaptı diye. Gitti. Çocuk kendine geldi ya vallahi.
Arkadaşlar dün bazlama yapmışlar. Bugün de ekmek yapıyorlar. Yarın ne yapacaksınız?
Yani var mı yapacak bir şeyimiz Günay?
Yani bir şey yap.
Varsa bir teyze. Yarın iş var mı?
Ay anam.
Yok herhalde.
Arkadaşlar canlarım benim. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın canlarım benim.